Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Dördüncü video, dördüncü üniteye geçtik. Psikanaliz girişimin kuralları nelerdir derse biz diyeceğiz ki temelde iki tanedir. Birincisi hastanın sorumluluğu, ikincisi analistin sorumluluğu. Hastanın sorumluluğu nedir? Hasta ne yapmalı? Hasta kendini tamamıyla serbest çağrışıma bırakmalı. Peki analist ne yapmalı? Burada iki tane var. Dalgalı dikkat, iyi niyet tarafsızlığı. Dalgalı dikkat demek şu. Analist hastaya tamamıyla odaklanacak. Ve bu odaklama sürecinde zihni boş bırakıp gelen uyarılara açık olacak. Bir yandan da kesintisiz bir gerilim içinde olacak. Hem zihni boş olacak hem de gelen bilgileri kesintisiz bir gerilim içinde işleyecek. Tabi buna ulaşmak çok güçtür. Onun için diyoruz ki analistin önce kendi analizden geçmesi gerekiyor diyoruz. Dedik ya, dikkatli, dalgalı dikkat olabildiğince dikkatli dinlemektir. Not tutulmaz, onunla aynı frekansı tutup bilinç dışı mesajlara odaklanılır. Seans sonrası not tutulabilir. Analist hastanın aynası olmalı. Yaşadığı duyguyu hissetmeli. Peki iyi niyet tarafsızlığı ne demek? Diyeceğiz ki nötr olacak. Dini, siyasi, etnik ayrımcılığı yapmayacak. Her türlü ahlaki değer yapısından kaçınmalı. İyi niyet tarafsızlığı babacan kardeş gibi olmayacak. Psikanaliz öğüt vermez. Hastanın kendi çözüm bulmasına yardım eder. Gizlilik dışında kalan üç tane durum var burada. Bunlardan bir tanesi hastanın bilgisi başka bir meslektaşla görüş alışverişi yapılabilir. Fakat hastanın kimliği ifşa edilemez. Daha uzman bir analistten görüş alınabilir. Süpervizyon. Kimliğe dikkat ediyoruz. Kimlik paylaşılmaz. Geniş kitleleri bilgilendirmek için klinik çalışmaları ete kemiğe büründürmek için yapılan yayınlar. Bunlar yapılır ama hiçbir zaman hastanın kimliği söylenmez. Bir de hastanın diyor analist hakkında kişisel bilgi sahip olmaması tercih edilir. Şimdi bu çerçeve önemli. Hocamız çerçeve üzerinde durdu, sorabilir. Şimdi çerçeve nedir arkadaşlar? Çerçeve şu, karşılıklı bir sözleşmedir. Düzen terapistin kişiliğin yansımasıdır. Sınırımız belliyse hastayı daha iyi tanırız diyeceğiz. Yani çerçeve bu. Şimdi çerçevenin içinde ne oluyor? İşte seansın süresi, seansın sıklığı, yüz yüze mi olacak, divan mı olacak, psikodrama mı olacak, saat, seansın saati, günü, Seansın ücreti, resmi tatiller, e, yani resmi tatillerde seans yapılıp yapılmayacağı genellikle yapılmaz tabi. Analistin tatili önceden belli olacak. Seansın iptali, işte bu analist tarafından iptal edildiğinde.